Yüce Türk milletine ve kamuoyuna. Değerli yurttaşlarımız, kıymetli Erzurumlular, değerli basın mensupları. Öncelikle bugün burada vatansever Türk milliyetçileri olarak toplanma nedenimiz şehrimize dair endişelerimizdir. 10 yıl sonra Erzurum'da narko terör örgütü PKK'nın siyasi uzantısı DEM Parti temsilcileri burada toplantı organize etmesi toplumun dirlik ve esenliği açısından büyük bir tehlike barındırmaktadır. Bu organizasyon Türk milletine ikinci ihanet sürecinin bir diyeti olarak DEM temsilcileri Tuncer Bakırhan ve Pervin Buldan bilerek Erzurum'u seçmişlerdir. Tuncer Bakırhan ve Pervin Buldan ne söyleyecekse Ankara'da, komisyonda AKP, MHP, CHP yani bütün komisyon ortaklarına söylemelidir. Erzurum'da onların işi yoktur. Türk milletine, şehit ve gazilerimizin onuruna, gururuna ödedikleri bedele aykırı ikinci ihanet süreci toplumun büyük bir kesiminde ve özellikle Erzurum'da bir karşılık bulamadığından DEM Parti temsilcileri Erzurumluların sinir uçlarıyla oynamak, vatandaşlarımızı kışkırtmak ve yerelde güvenlik bürokrasisini zora sokmak, kamu düzenini bozmak amaçları bu toplantıdır. Kamu düzenini bozmak için bu toplantıyı tertip etmişlerdir. Bugünden bir yıl önce MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin bebek katili terörist başı Öcalan'a umut hakkı istemesiyle başlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın biz AK Parti, MHP ve DEM Parti olarak bu yolu beraber yürüyeceğiz demesiyle devam eden, CHP'nin komisyona ortak olmasıyla başlayan adına terörsüz Türkiye, aslında teröriste imtiyaz olan bu süreç siyasi ikballer uğruna şehitlerimizin aziz hatırasına saygısızlıktır. TBMM'de kurulan bu komisyon Türk milletine kapalı ama teröriste açıktır. 16 Temmuz 2014'te denenmiş, tutmamış birinci çözüm sürecinde bu sürecin provası yapılmıştı. 700'ü aşkın şehit vermiştik birinci çözüm sürecinde. Bakın değerli yurttaşlarımız, Kıbrıs Barış Harekatı'nda 495 şehit verdik.
2014-2017 arasında yapılan birinci ihanet sürecinin faturası Türk milletine buydu. Son bir yıldır gizli kapılar ardından yürütülen bu süreç 3 gün önce Devlet Bahçeli'nin komisyondaki milletvekilleri İmralı'ya terörist başıyla görüşmeyecekse ben yanımda 3 arkadaşımı alır giderim çıkışı Türkiye Cumhuriyeti'ni tarihi bir kırılma noktasına sürüklemiştir. Hesabı ağır olur. Bugün geldiğimiz noktada AKP, MHP, DEM, CHP ve diğer komisyon ortakları bölücülere kim daha fazla taviz veririmin peşindedir. Bakın değerli yurttaşlarım, kritik bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte gerçekten Türk milletinin feraseti artık beklemekteyiz. Artık Türk milleti uyanmalıdır. Süreç başladığı günden beri teröristle müzakere edilmeyeceğini, mücadele edileceğini her platformda, her kulvarda dile getirdik. Hapse tıkılan PKK'nın kurucusu terörist Öcalan'ın hiçbir surette muhatap alınmayacağını dile getirdik, yineledik. Yüce Türk milleti, değerli hemşerilerim, sizlere soruyorum. Teröristle pazarlık edilir mi? Niye bu kadar şehit verdik o zaman? Bakın, dikkatinizi çekmek gerektiğini önemli bir husus var. Buraya lütfen dikkat buyurun. Netanyahu'nun elinde 40 bin masumun kanı var. Öcalan piçinin elinde 50 bin vatan evladının kanı var. Kıyası buradan yapın. Bugüne kadar ağlayan şehit analarımızın hakkını ağlatanları affederek mi vereceksiniz? Her şeyi not alıyoruz biz de. Komisyon üye partileri milletvekillerine soruyorum. Siz hiç şehitliğe gittiniz mi? Yavi'de, Erzurum'un Çat ilçesi var, Yavi'de, Yavi beldesinde PKK tarafından katledilen 33 sivil vatandaşımızın bedelini kim ödeyecek? PKK'nın Ortabağ'da yaptığı katliamda, Pınarcık katliamı, Harabert katliamı, Çobandere katliamı, Başbağlar katliamı, Savur katliamı, Gürpınar katliamı, Samandağ katliamı saymakla bitmez. Yüzlerce katliam ve ölen masum bebek, çocuk, kadın, yaşlı demeden on binlerce can, on binlerce vatan evladı. Kim bunların bedelini ödeyecek kardeşim? Soruyoruz. Bütün bu katliamların sorumlusu Öcalan canisine nasıl umut hakkı istenip nasıl muhatap alınır soruyoruz. Allah hepinizin belasını versin.
Bize soruyorlar, terörün olmadığı bir Türkiye istemiyor musunuz diye. Tabii istiyoruz. Fakat Türk milletinin iradesini terörist elebaşı Öcalan'ın ayağına götürerek değil, Türk devletinin demir yumruğunu bölücü terör örgütlerinin üzerine indirerek terör ancak böyle bitirilir. Müzakere edilerek değil, mücadele edilerek. Dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, bakanlığın resmi sayfasında paylaştığı bir açıklamayı da kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Bakanlığın resmi belgelerinde kayıtlı yaptığı görselde aynen şöyle söylüyor. PKK'yı aklamaya çalışan pislikler var. Bunların ayakkabı numarasını dahil her şeyi biliyoruz. Murat Karayılan'ı bin parçaya bölmezsek bu millet ve şehitlerimiz yüzüme tükürsün demişti. Şehit ve gazi yakınlarımızın hepsi bu sürece kim destek veriyorsa zaten yüzünüze tükürüyor. Değerli yurttaşlarım, <clears throat> Hüseyin Nihal Atsız'ın da dediği gibi bu konuda hemfikir olalım. Bir hainin affını istemek merhamet duygusundan değil, ancak ihanete ortak olmaktan doğan aşağılık bir davranıştır. Gerçek Türk milliyetçilerinin sesi olan Ozan Arif'in şu dizelerinde bugün hatırlatmakta fayda var. Aynen şöyle demiş saygıdeğer Ozan'ımız. Doğrudur, konuştum, asla susmadım. Çünkü ben yanlış imza basmadım. Apo denen piçi ben mi asmadım? Değişen biz miyiz yoksa onlar mı? Özetle Yüce Türk milleti, değerli kamuoyu. Yarın organize edilmesi planlanan bu toplantı şehit ve gazilerimizin onuruna aykırı hem bölge ahalisini hem de şehrimizde yaşayan hemşehrilerimizi bir hayli rahatsız etmekte. Erzurumluların birlik ve esenliğini bozmakta olacağı bu toplantı herkesin genel kabul gördüğü görüştür. Bizlerin talebi ilgili bakanlığın, Erzurum Valiliği ve Erzurum Genel Müdürlüğü'nün, Emniyet Genel Müdürlüğü'nden talebimiz bu toplantının toplumun refahı için iptalidir. 2014 yılında da gördüğümüz üzere birinci çözüm sürecinde bu sürecin faturası Erzurum'da da ağır olmuştur. Bizim yetkili organlardan talebimiz bu toplantının iptalidir. Başlattıkları ikinci ihanet süreci toplumda karşılık bulmamıştır ve bulmayacaktır.
Erzurumluların sinir uçlarıyla oynamak, burada Abdullah Öcalan'ın posterlerini açmak kimsenin haddi de harcı da değildir. Yetkili mercilerden talebimiz bunlardır. Değerli Erzurumlar, kıymetli basın mensupları. Kısaca şöyle değinmem gereken birkaç daha husus var. Bunu özellikle devletin ilgili birimleri de bilsin, onlara da söyleyelim. Bu tarz süreçler olduğu zaman sosyal medya üzerinden Erzurum'da bizlere çok sayıda mesajlar geliyor. Ya işte tepki gösterecek miyiz, tepki göstermeyecek miyiz? Başkan ne yapıyoruz? Hadi gidelim, vuralım, kıralım. Biz bunları istemiyoruz, istemediğimizde her zaman dile getirdik. Fakat bugün yine burada toplandığımızda memleketin her sorunları olduğunda yine toplanan buradaki aynı kalabalık. Buna dikkat etmek istiyorum. Bu kalabalık bu şehirde her zaman mücadele veriyor. Zafer Partisi Erzurum İl Teşkilatı da şehrimizin ve ülkemizin sorunlarını her zaman gündeme getirdi. Ama bize haydi çıkalım diyenler, ne yazık ki biz onları sadece sosyal medyada görüyoruz. Sosyal meydanda görmüyoruz onları. Ben yine yineliyorum, anayasal haklarımızı kullanarak buradan devletin bürokrasisine, ilgili mercilere çağrıda bulunduk. Bu toplantının yapılması şehrimizin birlik ve esenliğini bozacaktır. Bunu öngörmek için bilim adamı olmaya, sosyolog olmaya, psikolog olmaya gerek yoktur. Devletimizin bu konuda önlem almasını talep ediyoruz.